Merhabalar sevgili hanımlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hanımlar, bugün sizlerle sipariş olarak yapmakta olduğum güzel modelin paylaşımını yapmak istiyorum. Tülbentimi bitirdim. Çok az bir kısmı kaldı hanımlar. Video çekmek için bıraktım. elli gram pul bu model için gayet yeterli oluyor. Bir tane ip de yeterli oluyor hanımlar. Şöyle ipimi ve yazmam kodunu sizlere vermek istiyorum. Şöyle alalım. Reyyan markanın hanımlar sıfır yedi vizon yazması, sıfır sıfır yedi vizon açık yazan yazmaya Kaplan markanın bin yüz kırk dört nolu ipi birebir uygundur. Ben bu ipi bu yazma için kullanıyorum. elli gram pul rahatlıkla yetiyor. Bir tane ip rahatlıkla yetiyor. Benim tığım yirmi bir numara, silinmiş olsa da hanımlar yirmi bir numara tığ kullanıyorum. Evet, bilgilerimizi verdikten sonra modelimizin hemen anlatımına başlayalım. Modelimiz iki sıradan oluşuyor. Tığlamamızı iki zincirli tığlama yapıyoruz hanımlar. Normal aralıklarla batılmış, hatta biraz aralıklı batılmış da diyebilirim. Ben burada hanımlar üç zincirli tığlama yaptım ama benim tığlamam çok sık. O yüzden üç zincirli eğer sık yapıyorsanız, eliniz sıkıysa üç zincirli tığlama yapabilirsiniz. Eğer eliniz normal aralıklarla batmaya uygun ise, batabiliyorsanız hanımlar şu şekilde aralıklı batılmış iki zincir ile de bu modeli yapabilirsiniz. İsterseniz aralıklı batılmış iki zincir, isterseniz sık batılmış üç zincir hanımlar. Onu artık siz kendiniz ayarlayabilirsiniz. Evet, hemen şöyle ipimi, ilmeğimi oluşturmakla başlıyorum. İlmeğimi oluşturduktan sonra hanımlar modelimizin ilk sırasında şöyle kutucuklu bir sıramız var. Bir ilmek alıyorum tığıma ve tığ battımın altından boşluktan giriyorum. İlmeğimi alıp üç defada çıkıyorum. Bir trabzan oluşturarak başlıyorum. İki zincirli tığlama yaptığım için iki zincir alıyor, çekiyorum hanımlar arada, ama eğer üç zincirli tığlama yapmışsak üç zincir çekmemiz gerekir. Bir ilmek aldım. İki zincirimi çektikten sonra hemen yandaki tığ battımdan hanımlar bir trabzan oluşturdum. İki zincir çekiyorum. Hemen yandaki tığ battımdan bir tane trabzan oluşturuyorum. İki zincir çektim, bir ilmek aldım. Yandaki tığ battımdan bir tane trabzan oluşturuyorum. Bakın böyle kutucuklu bir sıra hazırlıyoruz. İlk sıramızda iki zincir çektim. Hemen yandaki tığ battımdan kapattım.
İki zincir çekiyorum. Hemen yandaki tığ battımdan kapatıyorum. Bu şekilde hanımlar tülbentimizin dört bir tarafına iki zincir çekip hemen yandaki tığ battıdan bir trabzan oluşturarak böyle yuvalar hazırlayarak devam edip gidiyoruz. Hemen köşelerinden bahsedelim. Şöyle iki zincir çektik, bir ilmek aldık. Hemen yandaki tığ battıdan bir tane trabzan oluşturduk. Evet hanımlar, bu şekilde devam edip gidiyoruz. İki sıramızı köşemize geldiğimizde, evet hanımlar, köşemize geldiğimizde şöyle göstereyim. Bakın bütün trabzanlarımızın içerisine işlem yaparak devam ediyoruz. Normal dört kenarımızda. Tam köşeye geldiğimizde hanımlar köşemizin şöyle sağından, bakın burada tam köşeye denk gelmemiş tığ battım. Sağından üç olabilir, iki olabilir, fark etmez. Ve solundan iki tane ya da üç taneye, hemen bakalım burada ne yapmışız. Burada ne yapmışız ona göre söyleyelim. Hemen bakıyorum. bir, iki tane köşemin sağından, iki tane de solundan şöyle göstereyim sizlere. Aynı tığ battının içerisine kapatarak, bakın şöyle aynı tığ battının içerisine kapatarak kutucuklar oluşturmuşum. Bu şekilde hanımlar, sonrasını birer tane hemen yanındakine batarak yapmışım. Ama tam köşelerde bu şekilde aynı tığ battının içerisinde kapatarak bu şekilde şöyle, bu buranın, bu da buranın, e, iki sağdan iki soldan hanımlar sıklaştırmışım köşemi. Hemen ikinci sıramıza başlayalım. İkinci sıramızda da yine ilmeğimizi oluşturmakla başlıyoruz. İlmeğimi tığımda döndürüp ipimi hanımlar ilmeğimi oluşturdum. İki tane ilmek alıyorum. İki tane ilmeğimi aldım. Yazmamızın düz tarafından işliyoruz her iki sıramızda. Hemen şunu bırakalım, işlemek daha kolay olsun diye. Sıradaki hanımlar, yani ilk kutucuğumuzun yuvamızın içerisinden girdik. iki, iki alıyorum ilmeklerimi. Tığımda iki tane ilmeğim kalıyor. iki tane ilmek alıyorum ve aynı yuvadan girdim. Yine hanımlar aldığım ilmekleri iki iki olarak alıyorum. Bu defa tığımda üç tane ilmeğim kalıyor. iki tane ilmek aldım ve aynı yuvadan girdim. iki, iki çıkıyorum. Tığımda dört tane ilmeğim var şu anda. dört tane ilmeğimi de birlikte alıyorum hanımlar. Bu şekilde minik bir tohum oluşturuyoruz burada. Ve bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. dört tane zincirimi çektikten sonra hemen bir tane pullarımdan alıyorum.
Pullarımdan bir tane almaya çalıştım. Evet, aldım. Pulumun şöyle parlak kısmını tığıma gelecek şekilde taktım. İçerisinden bir ilmek alıyorum ve iki ilmeğimi birlikte kapattım. Pulumu ipim ile tığımın arasından arkaya gönderdim ve bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. dört tane zincirimi çektikten sonra hanımlar iki tane ilmek alıyorum. iki tane ilmeğimi aldım. Bir tane boş yuva atlıyorum. İkinci yuvadan giriş yapıyorum. Ve yine ilmeklerimi iki iki alıyorum. Tığımda iki tane ilmeğim var. Şöyle göstermeye çalışayım hanımlar. iki tane ilmeğimiz kalıyor tığımızda. iki tane daha ilmek alıyorum ve aynı yuvadan girdim. iki, iki çıkıyorum. Bu defa tığımda üç tane ilmeğim kalıyor. iki tane ilmek alıyorum. Aynı yuvadan girdim. iki, iki çıkıyorum. Tığımda dört tane ilmeğim var. dört tane ilmeğim kalıyor. dört tane ilmeğimi birlikte alıyorum. bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. dört tane zincirimi çektim. Hemen bir tane pulumdan alıyorum. Pulumun düzü tığıma gelecek şekilde taktım. İçerisinden bir ilmek aldım. İkisini birlikte kapattım. Şöyle arkaya pulumu tığım ile ipimin arasından arkaya gönderdim. Ve yine dört tane zincir çekiyorum. dört tane zincirimi çektim. iki tane ilmek aldım. Bir tane boş yuva atladım. İkinci yuvadan giriş yaptım. iki, iki çıkıyorum. iki tane ilmek aldım. Aynı yuvadan girdim. iki, iki çıkıyorum. Tığımda üç tane ilmeğim var. iki tane ilmek aldım. Aynı yuvadan girdim. iki, iki çıkıyorum. Tığımda dört tane ilmeğim var hanımlar. Şunu almamışız. Düzeltelim hemen. Evet, dört tane ilmeğim var. Dördünü birlikte çekiyorum. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Bir tane pulumdan alıyorum. Pulumun düzü tığıma gelecek şekilde taktım. Şöyle içerisinde, evet alalım içerisindeki kalan parçayı. İkisini birlikte kapatıyorum ilmeklerimin. Pulumu arkaya gönderdim. Yine dört tane zincir çektim. İki tane ilmek aldım. Bir tane yuva atlıyorum. İkinci yuvadan girdim. Şöyle iki iki alıyorum. Tığımda iki ilmeğim var. Yine iki ilmek aldım. Aynı yuvadan girdim. iki iki çıkıyorum. Tığımda üç ilmeğim var.
İki tane ilmek aldım hanımlar. Aynı yuvadan girdim. iki iki çıkıyorum. Tığımda dört tane ilmeğim kaldı. Hepsini birlikte kapattım. Bu şekilde devam edip gidiyorum hanımlar. Şöyle göstereyim size. Tersinden ve düzünden üzerine bir bez örterek hanımlar ütüledim. Ütülenmiş halinde sizlere göstereyim hemen. Evet, ütülenmiş bitmiş hali bu şekilde. Dediğim gibi hanımlar, tersinden ve düzünden kolaylıkla ütüleyebilirsiniz yazmanızı. Hiçbir sorun yaşamazsınız. Çok da güzel bir model oldu. Şöyle gösterelim kameralarımıza. Evet, yapacak olan arkadaşlarıma kolaylıklar diliyorum. İnşallah beğenir, seversiniz. İşleyerek sağlıklı günlerde kullanırsınız. Bir başka modelimizde, bir başka videomuzda tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz.